Herkese merhaba. Ne Varsa Doğada Var kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün kilo vermek ve midedeki yağlardan kurtulmak için bu harika içeceği yapıyoruz. Arka arkaya 5 gün boyunca bir bardak bu içeceği için ve kendinizdeki değişimi görün. Fazla kilolardan kurtulmanın yanı sıra vücutta biriken tüm toksinlerden kurtulmanızı sağlar. Kan şekerini düzenleyecektir. Kan basıncını düşürür ve kolesterolü kontrol altında tutar. Ayrıca bağışıklık güçlendirmede de olumlu bir etkisi olacaktır. Yani sağlık için etkileri çok iyidir arkadaşlar. Bu videoyu baştan sona izleyin ve bu muhteşem tarifi kaçırmayın. Hadi o zaman başlayalım. Bugün tarifimizdeki ilk malzememiz maydanoz. Daha doğrusu maydanoz yaprakları. Taze maydanoz kullanmak en iyisidir arkadaşlar. Maydanoz yıl boyunca pazarlarda, manavlarda, bahçelerde mevcuttur ve doğal tıbba katkısı çok önemlidir. Tarife başlamak için maydanozumuzdan küçük bir demet alıyoruz arkadaşlar. Ayırdığımız tutamı iyicene yıkıyoruz ve kuruluyoruz. Ve ardından yapraklarını ayırmaya başlayalım. Maydanozun vücuttaki fazla suyu dışarıya attığı bilinmektedir. Bu sayede metabolizmayı ve kilo vermeyi hızlandırır. Kalorisi çok düşüktür. Kilo verme diyetlerinde gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Maydanoz antioksidan özelliklere sahiptir. Ayrıca kan pıhtılaşması ve kemik sağlığı için gerekli olan K vitamini açısından da zengindir. Maydanoz muhteşem bir A ve C vitamini kaynağıdır. Bir avuç kadar maydanoz yaprağına ihtiyacımız olacak. Yaklaşık bir bardak kadar. İkinci malzememiz zencefil. Zencefil karın çevresindeki yağ birikintilerini hızlıca eritebilir ve önemli miktarda kilo vermenize yardımcı olur. Baş parmağınız kadar küçük bir zencefil yeterli olacaktır. Ve bıçak yardımı ile soyalım. Zencefil yiyeceklerin daha iyi sindirilmesini sağlar, şişkinliği giderir, kolesterolü düşürür ve daha iyi tükürük salgılanmasına yardımcı olur. Son olarak zencefili birkaç küçük parçaya bölüyoruz.
Üçüncü bileşenimiz limon suyudur. Limonu ikiye bölüyoruz ve ardından suyunu sıkıyoruz. Limon kilo kaybını hızlandırır. Toksinleri uzaklaştırır ve karaciğer fonksiyonları üzerinde faydalı bir etkiye sahiptir. Evet, bir adet limonu sıktık ve gördüğünüz kadar limon suyu elde ettik. Limon suyu ayrıca hazırladığımız içeceğimize ferahlatıcı bir aroma verecektir. Dördüncü bileşen tarçın. Tarçının antioksidan içeriği yüksektir. Enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Diyabet ve kardiyovasküler hastalıklarla savaşır. Kilo vermeye yardımcı olur. Toz tarçın ya da çubuk tarçın kullanabilirsiniz. Bugünkü tarif için bir tatlı kaşığı tarçın kullanacağız. Beşinci bileşen elma sirkesi. Elma sirkesi asitik asit sindirimi uyarır, bağırsakların boşaltılmasını kolaylaştırır, metabolizmayı ve kalori tüketimini hızlandırır. Bugünkü tarifimiz için bir tatlı kaşığı elma sirkesi yeterli olacaktır. Bir sonraki adım için bir karıştırıcıya ihtiyacımız olacak. Ve malzemeleri sırayla karıştırıcıya alalım. İlk olarak maydanoz yapraklarını. İkinci olarak zencefilimizi. Üçüncü olarak bir tatlı kaşığı sirkemizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. Ardından hazırladığımız limon suyunu ekliyoruz. Son olarak malzemelerimizin üzerine 100 ml kadar su ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra 400 ml su daha ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz.
Yaklaşık 3 gün boyunca yeterli olacak kadar içecek hazırlamış olacaksınız arkadaşlar. Bu içeceği gece yatmadan önce bir bardak içebilirsiniz. Geri kalan içeceği kapaklı bir cam kavanozda buzdolabında saklayabilirsiniz. Sonra 2 gün devam edin. İçecek bittikten sonra yeniden hazırlayın ve 3 gün daha içmeye devam edin. En iyi sonucu almak için lütfen bir hafta düzenli olarak kullanın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video hakkındaki düşüncelerinizi ve çekmemi istediğiniz içerikleri yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.